Thales. Milattan önce 6. yüzyılın başlarında Yunan kolonisi Milet'te evrenin işleyişine ilişkin geleneksel açıklamalardan memnun olmayan Thales adında bir adam, rasyonel düşünce ile kendi cevaplarını bulmaya çalıştı. Bildiğimiz kadarıyla bunu ilk yapan kişi o oldu ve bu sebeple ilk filozof olarak kabul edilir. Onu en çok ilgilendiren ve bütün Sokrates öncesi filozofların ilgi odağı haline gelen soru şuydu: Dünya neden yapılmıştır? Thales'in cevabı şaşırtıcıydı. Her şeyin tek bir unsurdan yapıldığına inanıyordu. Su. Yürüttüğü akıl suyun bütün yaşam için gerekli olduğu ve çeşitli formlarda bulunduğu şeklindeydi. Anaksimandros, Anaksimenes. Felsefeyi dünyaya bakmanın diğer yollarından ayıran özelliklerinden biri felsefe talebelerinin hocalarının ulaştıkları sonuçları değerlendirmeyi, tartışmayı ve hatta bu sonuçlara katılmamayı göze almalarıdır. Thales'in kurduğu ilk felsefe okulu olan Milet Okulu'nda yaşanan tam anlamıyla buydu. Thales'in öğrencisi Anaksimandros şunu sordu: Dünya sudan oluşuyorsa, Thales'in savunduğu gibi su neden oluşuyor? Dünyanın uzayda asılı davul şeklinde bir silindir olduğunu ve düz yüzeylerden birinin üzerinde yaşadığımız dünya olduğunu öne sürdü. Anaksimandros'un da Anaksimenes adlı bir öğrencisi vardı. Anaksimenes dünyanın belirgin bir biçimde düz olduğunu ve havada yüzdüğünü ileri sürdü. Thales ile aynı türden argümanları kullanarak her şeyin yapıldığı tek unsurun hava olduğu sonucuna vardı. Miletli filozofların ulaştığı sonuçlar daha sonraki bilimsel keşifler ışığında bize tamamen yanlış görünse de bunlara ulaşmak için kullanılan akıl yürütme süreci, özellikle argüman ve karşı argüman, felsefi araştırmanın temelini oluşturmuştur.